Uzun bir aradan sonra Matematik Onur kanalından hepinize merhabalar. Bugün sizler için trigonometri konu anlatım videolarına başlıyorum ve burada kondisyon yayınlarının gücünden yararlanıyorum arkadaşlar. Piyasadaki en iyi trigonometri kitabının olduğunu savunduğum bu trigonometri kitabından sizlere konu anlatım videoları yapacağım. Tam tamına iki yüz sayfa içinde gerçekten güzel soruların olduğu, tam tamına konuyu A'dan Z'ye öğreten bir kitap. Size de kesinlikle tavsiye ediyorum ve çok vakit kaybetmeden hemen konu anlatımlarına başlayalım diyorum. İlk olarak açıyla başlıyoruz arkadaşlar. Açıyı zaten biz ilk olarak trigonometride görmedik. Geometride dersinde de açının ne olduğunu biliyoruz. Burada ufak farklar olacak ve ben de size burada bunlardan bahsedeceğim. Açı başlangıç noktaları ortak olan iki ışının birleşim kümesine diyoruz arkadaşlar. Burada bunlardan bir tanesi O A ışını, bir diğeri de O B ışınıdır. Biz bu ışınlara açının kenarları diyoruz. Buradaki O noktası da ise arkadaşlar açının köşesi diyoruz. Burada arkadaşlar yönlü açı kavramı giriyor trigonometride işin içine. Yönlü açı dediğimiz şey de adından belli. Yönlü, yön önemli bizler için arkadaşlar. Bir negatif yönümüz var, bir pozitif yönümüz var. Birazdan bunlardan bahsedeceğim. Bir açının kenarlarından biri başlangıç kenarı, diğeri de bitiş kenarı olarak alındığında biz buna yönlü açı diyoruz. Ve açılar isimlendirilirken, açılar isimlendirilirken de başlangıç kenarı önce, daha sonra da bitim kenarı, bitim ışını yazılıyor arkadaşlar. Örneğin burada A O B ışını dediğimizde arkadaşlar bakın bunun başlangıcı O A ışınıdır. Daha sonra bitimi de O B ışınıdır. Yani bu buradan buraya doğru gelmektedir. Yönlerine baktığımızda arkadaşlar saatin dönme yönü negatif yöndür. Saatin tersi yönü ise pozitif yöndür. Burada trigonometride genelde biz hep pozitif yönü kullanacağız arkadaşlar. Yani saatin tersi yönünü kullanacağız. Burada da oklarla gösterdiğimiz gibi bakın saatin tersi, pardon saat yönünde bu biz negatif açıdır arkadaşlar. Saatin tersi yönünde de pozitif yönlüdür diyoruz. Bir A O B açısının ölçüsü M A O B ile gösteriliyor. Bunu biliyoruz. Yönlü açılarda yön bizim için önemli olduğundan dolayı arkadaşlar bakınız A O B açısının ölçüsü B E, B O A'nın negatifidir arkadaşlar. Burada da başlangıç bitiş bizim için önemlidir. Bunlara dikkat ediyoruz. Birim çembere geldiğimizde birim çember dediğimiz şey baş, merkezi orijin ve yarıçapı bir olan birim çemberdir arkadaşlar. Burada bakın eksenleri bire sıfırda, sıfıra birde, eksi bire sıfırda ve sıfıra eksi birde kesiyor. Burada sevgili arkadaşlar birim çemberin denklemi x kare artı y kare eşittir birdir. Eğer ki daha önce çemberin analitiğini gördüyseniz zaten bunun da mantığını biliyor olmanız gerekiyor. Hemen bir örneğimize bakalım. A eksi bir bölü ikiye A noktası birim çember üzerinde olduğuna göre A'nın alabileceği değerlerin çarpımı nedir? Arkadaşlar birim çember üzerinde olduğuna göre eğer ki bir nokta bir doğrunun, bir çemberin, işte bir parabolün artık ne oluyorsa üzerindeyse bu noktanın koordinatlarını gidip yerine yazdığımızda sağlamak zorundadır. Her zaman arkadaşlar birincisi x'tir, ikincisi y'dir. O halde ben x gördüğüm yere eksi bir bölü iki yazıyorum. Eksi bir bölü ikinin karesi, y gördüğüm yere de a yazıyorum ve bire eşitliyorum.
Buradan arkadaşlar bir bölü dört artı a kare eşittir bir. bir bölü dördü karşıya attığımızda a kare eşittir üç bölü dört geldi. O halde arkadaşlar kök üç bölü kök dörttür. Bu da kök üç bölü ikidir ya da arkadaşlar eksi kök üç bölü ikidir. Burada arkadaşlar unutmayın, sorular size ipucu veriyor. A'nın alabileceği değerlerin çarpımı dediğine göre demek ki ben birden fazla değer bulacağım. Bu ikisini çarptığımda da arkadaşlar kök üç bölü iki ile eksi kök üç bölü ikiyi çarptığımızda cevabı eksi üç bölü dört bulmuş oluyoruz. A iki x'e eksi x noktası birim çember üzerinde ikinci bölgede. Arkadaşlar ikinci bölgedeki bir noktada birincisi eksidir. İkincisi artıdır. Ben burada şimdi x'in birden fazla değerini bulacağım. Buna göre seçim yapacağız arkadaşlar. Yine birim çember üzerinde olduğuna göre x kare artı y kare eşittir birdir. Burada x dediğimiz iki x, y dediğimiz eksi x'tir arkadaşlar. Gidip yerine yazdığımızda kareleri toplamı birdir. dört x kare artı x kare eşittir bir ise beş x kare birdir. Her iki tarafı beşe böldüğümüzde bir bölü beştir. Buradan sevgili arkadaşlar x ya eksi bir bölü kök beştir ya da artı bir bölü kök beştir. Arkadaşlar burada hemen dikkat ediyoruz. Bunun birincisi x'i eksi olması gerektiğinden dolayı o halde ben neyi alacağım? Bunu alacağım arkadaşlar. Ve bakın buradan da noktamız ne geliyor? Hemen gidip yazacak olursak eksi iki bölü kök beşe bir bölü kök beş geliyor arkadaşlar. Böylece x'i de bulmuş oluyoruz. Açı ölçü birimlerine geldiğimizde bir açının büyüklüğünü göstermek için kullandığımız e, birimlerdir, ölçülerdir diyebiliriz arkadaşlar. İki tane var. Bunlardan bir tanesi derece, bir diğeri de radyandır. Dereceyi zaten bugüne kadar çok kullandık. İşte bir tam çember yayını üç yüz altmış eş parçadan böldüğünde işte bir parçaya biz bir derece diyoruz. Bir üzeri yuvarlak ile gösteriyoruz. Burada arkadaşlar açılı ölçüsünün hassasiyetini göstermek için bir terim, terim, yani birkaç terimimiz daha var. Bunlardan bir tanesi dakika, bir diğeri de saniyedir. Aynı bildiğimiz saatteki gibi arkadaşlar. bir saat üç yüz altmış dakikaydı. Saatte üç yüz altmış tam tur attığını düşünürsek bir derece altmış dakikadır. altmış üzeri çizgiyle gösterilir. bir dakika altmış saniyedir. Saniyede üssü iki çizgiyle gösterilir ve bizim bir de kullanacak olduğumuz bir derecedir. üç bin altı yüz saniye olduğu. Bir diğeri de arkadaşlar radyan. Yarıçap uzunluğundaki bir yayı gören merkez açının ölçüsüne biz bir radyan diyoruz. Radyanda arkadaşlar üç yüz altmış karşılığı iki pi'dir. Yani buradan arkadaşlar pi'nin yüz seksen derece olduğunu söylüyoruz. Pi biz hep üç virgül on dört alırdık. Fakat işin içine açı ölçü birimleri girdiğinde pi bizim için artık yüz seksen derecedir diyoruz.
Burada bir formülümüz var arkadaşlar. Dereceyi radyana, radyanı dereceye çevirmek istediğimizde derece bölü yüz seksen eşittir radyan bölü pi. Burada arkadaşlar az önce söylediğim gibi üç yüz altmış iki pi'ye, yüz seksen pi'ye, doksan da pi bölü ikiye. Şunu bile çok kullanmayacağız arkadaşlar. Biz neden? Yeteri kadar soru çözerseniz eğer ki hangi derecenin kaç radyan, hangi radyanın kaç derece olduğunu çok rahat bir şekilde aklınızda, zihninizde kalacak ve soruları çözerken zorlanmadan bu işi halledebileceksiniz. Hemen bir örneğimize bakalım. on yedi bin saniyelik açı kaç derece, kaç dakika, kaç saniyedir? Arkadaşlar ilk olarak dereceyi bulmamız lazım. üç bin altı yüz, her üç bin altı yüz saniye bir derece olduğundan dolayı ilk olarak yapmam gereken on yedi bin saniyenin içinde kaç tane derece olduğu. Dolayısıyla on yedi bin saniyeyi üç bin altı yüz saniyeye bölüyorum. dört defadır. dört ile çarptığımızda on dört bin dört yüz yapar ve buradan da iki bin altı yüz kalır. Arkadaşlar bakın burada kalan saniyedir. Bu artık bizim için derecedir arkadaşlar. Dereceyi bulduk ve şimdi kalan iki bin altı yüz saniye bizden de şunu yapacağız. Arkadaşlar iki bin altı yüz saniyenin içinde acaba kaç dakika var? Her altmış saniye bir dakika yaptığından dolayı da bunu bu sefer altmışa bölüyoruz. dört defa diyorum iki yüz kırk. Buradan da arkadaşlar üç defa geldi. yüz seksen ve yirmi. Bakın kalan saniyedir. Bu artık dakikadır arkadaşlar. Bunu da buradan yazalım. Bu dakikadır. Ve artık en son yirmi saniye kaldı ve biz bu saniyeden artık hiçbir şey yapamıyoruz. O halde arkadaşlar on yedi bin saniye dediğimiz dört derece kırk üç dakika ve yirmi saniyedir diyoruz. Ölçüsü üç pi bölü beş radyan olan açı kaç derecedir? Arkadaşlar bunu iki yolla yapalım. Az önce göstermiş olduğumuz formül D bölü yüz seksen eşittir radyan bölü pi diyebiliriz. Arkadaşlar dereceyi aradığımız için D yerine D yazıyoruz doğrudan. Derece yerine radyanı gidiyorum yerine yazıyorum. üç pi bölü beş ve pi. Arkadaşlar burada şu pi'ler sadeleşti. Düzenleme yaptığımızda D bölü yüz seksen eşittir üç bölü beş geldi. Buradan da sevgili arkadaşlar bunları sadeleştirip içler dışlar çarpımı yaptığımızda D'nin biz yüz sekiz derece olduğunu söylüyoruz. Bir diğer arkadaşlar ikinci yol benim daha çok kullandığım, sizin de daha çok kullanacağınızı düşündüğüm. Arkadaşlar pi yerine doğrudan yüz seksen yazıyoruz. Pi yerine yüz seksen yazıp sadeleştirmeleri yaptığımızda zaten bakın doğrudan yüz sekiz dereceyi bulmuş oluyoruz. Şimdi bir dört işlemimiz var arkadaşlar. A açısının iki katından B'yi çıkartmamızı istiyor. Öncelikle A'nın iki katını alıyorum. Her birini gidip arkadaşlar iki ile çarpıyorum ve daha sonra buradan yirmi üç derece on beş dakika elli saniye. Arkadaşlar normalde doksan saniye olmaz ama biz çıkartma yapacağımız için bırakıyoruz. Bu en kolayı şu an. doksandan elli çıktı kırk saniye. kırk altıdan on beş çıktı otuz bir dakika. otuzdan da yirmi üç çıktığında yedi derece otuz bir dakika kırk saniye bulmuş oluyoruz.
Bir toplamamız var arkadaşlar. on dokuz derece yirmi üç dakika elli saniye ile kırk iki derece kırk dakika kırk saniyeyi toplamamızı istiyor. Toplayalım arkadaşlar. Düz ara topluyorum. altmış bir derece altmış üç dakika ve doksan saniye geldi. Arkadaşlar saniye ve dakika altmışı geçemez. Burada arkadaşlar altmış saniye ve otuz saniye diye ayırıyorum. Burada da arkadaşlar altmış saniye bir dakika yaptığından dolayı bunu gidip buraya ekliyorum. altmış bir derece altmış dört dakika ve burada da otuz saniye kaldı. Az önce söylediğimi tekrar ediyorum. Dakika ve saniye altmışı geçemez arkadaşlar. Bunu da altmış dakika ve dört dakika diye ayırıp şuradaki altmış dakikayı bir derece olarak buraya eklediğimizde sonucu altmış iki derece dört dakika ve otuz saniye bulmuş oluyoruz. Bir çıkarma işlemimiz var. otuz beş derece on altı dakika on sekiz saniyeden on dört derece yirmi yedi dakika otuz sekiz saniyeyi çıkartmamızı istiyor. Fakat arkadaşlar normal çıkarma gibi en sağdan başlayacağım ama on sekizden otuz sekiz çıkmaz. O zaman ne yapıyorum? Şuradan bir dakika alıyorum. bir dakika dediğim altmış saniyedir. Burada on beş dakika kaldı. Bunu eklediğimizde arkadaşlar bakın burası yetmiş sekiz saniye oldu. Şimdi de baktığımızda arkadaşlar ortada on beş dakikadan yirmi yedi dakika çıkmayacağı için buradan bir derece alıyorum. Bu derece altmış dakikadır. Burası otuz dört dakika kalır, şey derece kalır. altmış dakikayı buraya eklediğimizde burası da yetmiş beş dakika olur ve artık çıkarmayı yapabiliriz. yetmiş sekiz saniyeden otuz sekiz saniye çıktı, kırk saniye. yetmiş beş dakikadan yirmi yedi dakika çıktığında arkadaşlar burası kırk sekiz dakika ve otuz dört dereceden on dört derece çıktığında burası da yirmi derece bulunuyor. Böylece de işlemi bitirmiş oluyoruz. Birim çember üzerinde üç yüz dereceye karşılık gelen noktanın koordinatları nedir? Arkadaşlar hemen bir birim çember çizelim. Birim çemberimiz neydi? Merkezi bire bir ve yarıçapı şey pardon merkezi sıfıra sıfır yani orijin yarıçapı da bir olandı. Arkadaşlar burada hemen şunu söyleyelim. Burası sıfır derecedir. Her zaman buradan başlıyoruz. doksan derece, yüz seksen derece, şurası iki yüz yetmiş derece ve tam tur üç yüz altmış derecedir. Burada arkadaşlar üç yüz derece dediğimiz yaklaşık olarak şuralarda bir yerde olacak. Şurası otuz, o halde burası da altmış olacak. Bakın bunun koordinatlarını sorduğundan dolayı bir dik çiziyorum. Burası otuz, altmış, doksan ve buradan arkadaşlar yarıçap bir olduğu için otuz, altmış, doksan üçgeninde hipotenüs bir ise otuzun karşısı bunun yarısı, altmışın karşısı da kök üç katı kök üç bölü iki. Arkadaşlar koordinat y'nin negatif tarafında olduğumuz için burası eksi kök üç bölü iki iken burası bir bölü ikidir. O halde arkadaşlar şu noktanın koordinatlarına geldiğimizde burası bir bölü ikiye eksi kök üç bölü iki olduğunu söylüyoruz.
Birim çember üzerinde üç pi bölü dört radyan ölçüsüne denk gelen noktanın koordinatları nedir? İlk olarak arkadaşlar üç pi bölü dördü pi yerine yüz seksen yazarak dereceye çevirelim. Buradan arkadaşlar yüz otuz beş derece geliyor. Dereceyle işlem yapmak her zaman daha kolaydır ve, e, garantidir. Siz de işlemlerinizi yaparken arkadaşlar radyanla kafanız karışıyorsa dereceye çevirebilirsiniz. Arkadaşlar burası doksan dereceydi. E, bu da benim yüz otuz beş olması için bir kırk beş eklemem lazım. Yani bu tam olarak buradan ikiye bölünecek. Burası kırk beşe kırk beş. Şimdi buranın koordinatlarını sorduğu için bir dik çiziyorum. kırk beş kırk beş doksan geldi. Yarıçap bir ise arkadaşlar kırk beş kırk beş doksan üçgeninden bir bölü kök ikiye bir bölü kök iki. Burası pozitif tarafta olduğu için bir bölü kök ikidir. Burası negatif tarafta olduğu için buranın koordinatı da eksi bir bölü kök ikidir. Yani arkadaşlar bizim bu noktamızın koordinatları eksi bir bölü kök ikiye bir bölü kök ikidir. Ya da eşlenikle çarparsanız eksi kök iki bölü ikiye kök iki bölü iki olduğunu söylüyoruz. Esas ölçü kavramına geldiğimizde arkadaşlar esas ölçü dediğimiz şey derece cinsinden düşünürsek üç yüz altmıştan büyük olan açıların geriye kalan, yani tam tur attıktan sonra geriye kalan kısmı diyebiliriz ve bunu ifade ederken üç yüz altmış K artı alfa diyoruz. Tabi burada arkadaşlar K'nın bir tam sayı olduğunu unutmuyoruz. Ve burada esas ölçü dediğimiz şey derece cinsinden sıfır ile üç yüz altmış yarı açık ya da yarı kapalı aralığı da olmak zorundadır. Yani sıfır olabilir ama üç yüz altmış hiçbir zaman olamaz. Radyan cinsinden geldiğimizde de iki K pi artı alfa şeklinde. Burada üç yüz altmışın karşılığı iki, iki pi olduğundan dolayı arkadaşlar burada da iki pi'nin katlarına bakıyoruz ve burada da sıfır olabilir ama iki pi'ye hiçbir zaman eşit olmayacağını söylüyoruz. Arkadaşlar esas ölçü hiçbir zaman negatif olamaz. Bunun zaten birazdan uygulamalarını yapacağız. bin dokuz yüz kırkın esas ölçüsü kaç derecedir? Arkadaşlar üç yüz altmışa bölüyorum. Çünkü buradaki ifade neydi? üç yüz altmış K artı alfa. Yani üç yüz altmışa böldüğümde kalandan bahsediyorum. Bunu üç yüz altmışa böldüğümde beş defadır bin sekiz yüz yapar. Ve buradan arkadaşlar bakın esas ölçümüz yüz kırk derece bulunmuş oldu. bin dört yüz kırkın esas ölçüsü nedir diye sorduğunda yine üç yüz altmışa böldüğümde kalana baktığımdan dolayı dört defadır. Kalan sıfırdır. O halde esas ölçümüz de bizim sıfır derecedir diyoruz arkadaşlar. Eksi kırkın esas ölçüsü dedik ki negatif olamaz. Arkadaşlar negatif olduğunda bunu bölünebilme kurallarında da anlatıyoruz aslında. Kalan negatif olamaz. Negatif olduğunda neye bölüyorsak pozitif olana kadar onu ekliyoruz. Burada da arkadaşlar eksi kırka üç yüz altmışa bölme işlemi uyguladığımızdan dolayı üç yüz altmış ekliyorum. Pozitif oldu. Zaten bunun esas ölçüsü üç yüz yirmi derecedir diyoruz.
Esas ölçü bulunurken işlem yapıldığında az önce söylediğim şey kalan negatif oluyorsa arkadaşlar pozitif olana kadar üç yüz altmış. Eğer radyan cinsinden işlem yaptığımızda kalan negatif oluyorsa üç yüz altmışın eşdeğeri olan iki pi'yi ekliyoruz. Eksi üç bin derecelik açının esas ölçüsü kaç derecedir? Arkadaşlar ben bunu pozitif gibi düşünüyorum. üç yüz altmışa bölüyorum. sekiz defadır iki bin sekiz yüz seksen yapar. yüz yirmi kaldı. Arkadaşlar burada dikkat edeceğimiz bu negatifti, bu da negatiftir. Yani bunun esas ölçüsü eksi yüz yirmi. Eksi yüz yirmi olamaz. üç yüz altmışa böldüğüm için üç yüz altmış ekliyorum. Pozitif oldu. Bunun esas ölçüsü iki yüz kırk derecedir diyoruz. Radyan cinsinden işlem yaptığımızda burada bir uyarı yazayım arkadaşlar size. Çift çarpı pi'nin esas ölçüsü arkadaşlar iki pi'nin tam katı olacağından dolayı sıfırdır. Yani dört pi, on sekiz pi, üç yüz yirmi sekiz pi gibi ifadelerin esas ölçüsü sıfırdır. Eğer ki tek çarpı pi ise arkadaşlar esas ölçümüz pi'dir. İşte üç pi'nin esas ölçüsü pi'dir. İşte on yedi pi'nin esas ölçüsü pi'dir. yedi yüz altmış bir pi'nin esas ölçüsü pi'dir. Arkadaşlar burada da eksi on yedi tek olduğundan dolayı bunun esas ölçüsünün de pi olduğunu söyleyebiliyoruz. Kesirlilere geldiğimizde arkadaşlar yetmiş sekiz pi bölü beş radyan olan açının esas ölçüsü kaç radyandır? Arkadaşlar biz kesirli ifadelerde payı paydanın iki katına bölüyoruz. Peki neden böyle bir işlem yapıyoruz? Biz az önce ne yaptık arkadaşlar derecede? üç yüz altmışa böldük. üç yüz altmışın radyan cinsinden karşılığı ne? iki pi. Bakın kesirli ifadelerde bölme işlemi üsttekini aynen yaz, alttakini ters çevir çarp. Bakın buradan ne geldi? yetmiş sekiz pi bölü on pi geldi arkadaşlar. Yani iki katı geldi. Biz de burada bunu yapıyoruz. yedi defadır. Bu geldi. Arkadaşlar buradan sekiz pi yazıyorum. İlk başta paydam kaçsa bunu da aynen yazıyorum. Bunun esas ölçüsü sekiz pi bölü beş radyandır diyoruz. Negatif olduğunda da yine iki katına bölüyorum. altı defa otuz altı kalan iki. Yalnız burada unutmayacağım. Bu eksi, bu da eksi. Normalde nedir? Eksi iki pi bölü üçtür. Ama negatif olamayacağı için ne ekliyorum? iki pi ekliyorum. iki pi eklediğimizde payda eşitliyorum. Eksi iki pi artı altı pi bölü üçten bunun da esas ölçüsü dört pi bölü üçtür diyorum. üç yüz derece ile bin dört yüz elli derece arasında esas ölçüsü altmış derece olan kaç farklı açı vardır? Arkadaşlar esas ölçü dediğimiz neydi? üç yüz altmış K artı altmıştı. Bakın bunun üç yüz ile bin dört yüz elli arasında olmasını istiyor. Buradan altmışı her iki tarafa attığımızda, eşitsizlik çözümü yaptığımızda iki yüz kırk, üç yüz altmış K ve bin üç yüz doksan geldi. Arkadaşlar burada isterseniz daha büyük değerler olduğunda üç yüz altmışa bölebilirsiniz ya da doğrudan değer verebilirsiniz. Örneğin nedir? Bu aralıkta K bir olur, iki olur, üç olur. üç verdiğimde bin seksen, dört verdiğimde bin dört yüz kırk ya da az önce söylediğim gibi iki yüz kırk bölü üç yüz altmış daha büyük bir sayı gelirse burası da arkadaşlar bin üç yüz doksan bölü üç yüz altmış olur. Şimdi burada baktığınızda arkadaşlar şurası üç küsür bir şeydir. Burası da sıfır küsür bir şeydir. sıfır küsür bir sayıyla üç küsür bir sayı arasında olabilecek değerler bir, iki, üçtür diyoruz. Ölçüsü bin dört yüz elli artı yirmi üç pi bölü üç olan açının esas ölçüsü kaç derecedir? Arkadaşlar bunun isterseniz şunu da dereceye çevirip yapabilirsiniz ya da ayrı ayrı. bin dört yüz ellinin esas ölçüsüne bakalım. üç yüz altmışa bölüyorum derece olduğu için dört defa bin dört yüz kırk. Bakın arkadaşlar bununki on geldi. Buraya baktığımızda ne yapacağız arkadaşlar? yirmi üçü altıya böleceğim. yirmi üçü altıya böldüğümde üç defa on sekiz. Buradan da arkadaşlar beş pi yani beş geldi ve buradan esas ölçü beş pi bölü üç. Arkadaşlar dikkat etmenizi istediğim kaç derecedir diye soruyor. Bunu gidip dereceye çeviriyorum. Ne yapıyorum? Pi yerine yüz seksen yazıyorum. Ve bakın buradan üç yüz derece gelmiş oldu. Ayrı ayrı hesapladıktan sonra biri üç yüz, biri on. O halde ikisinin toplamı da üç yüz ondur. üç yüz on üç yüz altmıştan küçük olduğundan dolayı bir problem yok. Doğrudan esas ölçü kabul ediyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, burada trigonometri kondisyon yayınlarıyla hazırladığımız trigonometri konu anlatımının ilk videosunun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, yorum yapmayı ve e, abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuz takdirde diğer videolardan da, bu trigonometrinin diğer videolarından da haberdar olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.